Bilmiyor.
Demir. Bak Batman. Ay bana atma sakın Demir. Çok acıtıyor. Sakın bana atma, tamam mı anneciğim?
Atmıyor, atmıyor. Bak o biraz at, evet.
Hayır, bana atma anneciğim. Oraya evet, uzağa at bakalım. At. Wow! Bir daha at bakalım. Evet. Wow! Bir daha at bakalım. Vay canına. Kaç tane kaldı mermin?
Şu.
Bir tane mi? O da gitti. Aferin sana. Demir bakar mısın?
Oha.
Batman'le arabasına bak. Şimdi Batman arabasına binecek Demir, biliyor musun?
Bilmiyor.
Sığmıyor mu?
Evet.
Bakalım. Ay gerçekten de bu Batman arabasına sığmıyor ya. Böyle sürsek peki Demir gitmez mi?
Evet.
Aa gidiyor. <laughs> Gördün mü? Araba taşıyor Batman'i. Bak üstüne koydum taşıyor, gördün mü?
Kapat.
Evet. Ay düşürdüm Batman'i ya. Evet şimdi sür bakalım. Bırak bakalım gelsin.
Bekle.
Bekliyorum. Tamam bekliyorum.
Abaya uç.
Uçsun mu?
Evet.
Araba kendisi gelsin, Batman uçsun o zaman. Wow. Oo. <laughs> Ay, o da uçtu. Çok güzelmiş Batman'in ya. Batman'in bacakları da çapraz duruyor Demir. Bak yamuk duruyor. İçe doğru basmış Batman. Gördün mü?
Bak anne. Anne. Oha tas. Tas.
Ters mi? Bacakları mı dönmüş Batman'in? Ay inanmıyorum. <laughs> Bacakları yamuldu ya. Sen ne yaptın Batman'e böyle Demir?
Bada.
Düzgün yap anneciğim. Yürüyemez yoksa. Bacaklarını sen yamuk yumuk yaptın Batman'in. Yürüyemez. Düzgün yap, öne baksın. Oldu mu? Bakayım. Ay birazcık olmuştur. Tam yapamamışsın. Hala bacakları yamuk bak Batman'in ya. Batman kardeşim de ağlayacak. Bak oldu şimdi Demir. Gördün mü Batman'in bacakları?
Anne o.
Oo.
Bir tane.
Ona mı doğru süreceksin arabasını? Batman bekliyor bakalım sizi. Ay arabası Batman'e çarptı, düşürmedi. Şimdi ben sana atıyorum.
Çivşim.
Batman'i devirecek mi acaba arabası? Ay yine düşürmedi.
Ben şuna şu.
Pelerine mi atıyorsun? Pelerine geliyor. Bakalım. Ay gitti. Arabayı alalım.
Uç.
Uçtu mu? Bak şimdi buraya koyalım. Bakalım. Aa!
Olmadı. Batman'i arabası vuramadı. Aa ya ezdi.
Vurdum.
Aman tanrım, Batman düştü. Yazık oldu Batman'e. Yazık oldu Batman'e.
Anne.
Ne yapıyorsun annem?
Topu yapı.
Spor mu yapıyorsun aşkım? Sabah sporum mu? Aferin aşkım benim.
Bir daha.
Batman çok üzülmüş ya. Bak çok üzülmüş. Yapıyor. Hadi koydum, bir daha gel bakalım.
Gelmedi.
<laughs> Çarpmadı.
Bitmedi. Gelmedi.
Evet, çarpmadı.
Gelmedi İsu.
Evet arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videomuzda.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.